Sitelink extensionları nedir ve nasıl görünür? Bunlardan başlayalım. Sitelink extensionları özellikle arama ağı reklamlarında reklamın altında tıklanabilir butonlar olarak bu şekilde alan kaplayan ve kullanıcıya ekstra opsiyonlar sunduğumuz extensionlardır. Search tarafı dışında haricinde mobil tarafta YouTube reklamlarında da burada sitelink extensionlarımız görünebilir. Canlı örneklerine bakacak olursak burada ben Nike Air diye bir arama gerçekleştirdim ve burada en üst sıradaki reklamın altında site linkleri görebiliyorum. Bakın, çeşitli site linkler var ve büyük bir şekilde karşıma çıkmış durumda. Oldukça da alan kaplıyor. Bir diğer formata bakacak olursak spor ayakkabı için bir arama yaptım ve burada büyük alan kaplayan bir site link yok ama şurada küçük küçük tıklanabilir butonlarım var benim. Bunlar da birer sitelink extension'dır. Burada bu eklentinin nasıl görünebileceğini, nasıl görünmesini istediğimizi biz belirleyemiyoruz. Biz sadece eklentimizin başlığını, açıklamalarını ve final URL'ini tanımladıktan sonra işin geri kalanını Google hallediyor. Göstermek isteyip istememesi veya hangi formatta göstereceği tamamen Google'a bağlı bir durum. Ne gibi avantajları var bizim için? Burada spor ayakkabı yazan kullanıcıya ekstradan farklı farklı tıklanabilir aramalar sunuyoruz. Sadece reklamımıza değil, özellikle Adidas sneaker arıyorsan buraya da tıklayabilirsin diyoruz. Bir diğer artısı, eğer bu şekilde alan kaplayan daha açıklamalı bir versiyonda görünüyorsa burada hali hazırda en üstte çok büyük bir alan kapladığı için reklamımız tıklanma ihtimali daha da çok artıyor. Çünkü ilk odak kullanıcı da her zaman burada oluyor. Bir diğer şöyle bir artısı daha var. Ben Nike Air yazdım sadece ve burada eklenti olarak Nike Air Force ve Nike Air Max ile alakalı extensionlar karşıma çıktı. Bunlar da benim tıklama oranımı artırabilecek aslında çalışmalar. Peki kurulumu nasıl yapacağız? Hemen Google Ads hesabımıza geliyoruz. Burada hesabımızda iki farklı kampanyamız var. Bu kampanyalarımız için Sitelink Extension çalışmaları yapabiliriz. Burada Search Generic T-shirt adında bir kampanyamız var. İçerisine girip reklam gruplarımıza bakıyoruz. Exact, Price ve Nike, Adidas olarak 4 farklı reklam grubum var. Tamam, harika. Ben kadın tişört ve erkek tişört için iki farklı sitelink oluşturabilirim. O zaman bunun oluşturmasını yapayım. Kampanyanın içerisinde de yapabilirim bunu veya doğrudan gelip hesabımda ana sayfada bütün kampanyaları görüntülerken de yapabilirim. Burada kolonumda Ads ve Extension'ları tıklıyorum. Ardından burada Extensions'ı tıklıyorum. Karşıma hesabımda halihazırda tanımlı olan bütün eklentiler görünüyor. Burada benim sitelink extension'larım varmış iki tane. Erkek spor ve kadın spor ayakkabı olmak üzere. Dilersen buraya tıklayabilirim. Eklentilerin listesini görebilirim. Veya buradan artıya tıklayıp doğrudan bir eklenti oluşturabilirim. İlk önce bir eklentilerimizi görelim. İçeride neler var diye.
Bakın, burada level'ını da görebiliyorum. Hesap seviyesinde tanımlanmış iki farklı benim eklentim var. Sitelink'im mevcut. Tamam ama ben tişört özelinde de bir çalışma yapmak istiyorum. Buradan da artıya tıklayabilirim. Buradan artıya tıkladığım zaman doğrudan bir Sitelink Extension kurulum sayfası karşıma çıkacak. İlk öncelikle ben bu eklentiyi hangi seviyede eklemek istiyorum? Bunu tanımlamam, bunu belirlemem lazım. Hesap, kampanya veya reklam grubu seviyesinde bunu tanımlama şansım var. Ben şu an belirli bir kampanya üzerinde bir çalışma yapmak istiyorum. Bu kampanyamda Search Generic Tişört kampanyası. Kampanyama tıklıyorum, seçiyorum ve tamam diyorum. Buraya benim kampanyam geldi. İstersen birden fazla kampanya da seçebilirim. Aynı çalışmayı birden fazla kampanya yapabilirim. Bakın, burada ikisi birden geldi. Ama benim asıl odağım şu anda tişört. O yüzden diğerini kaldırıyorum ve tişört kampanyam ile devam ediyorum. Burada yine iki farklı opsiyonum var. Use existing diyerek halihazırdaki benim extensionlarımı görüp onları seçebilirim. Veya create new diyerek sıfırdan bir kurgu yapabilirim. Biz sıfırdan bir kurgu yapacağız. Bizim amacımız ne? Erkek tişörtler ve kadın tişörtler için çalışma gerçekleştirmek. Sitelink text'imi yazdım. Bu aslında benim başlığım, görünecek metnim en başta. Bakın, burada erkek tişört olarak göründü. Sağ tarafta da preview'um her zaman açık. Sağ tıklayıp desktop versiyonunda veya YouTube mobilde nasıl görüneceğini de buradan kontrol edebilirim. Mobil versiyonda kalmaya devam edebilir veya web versiyonuna geçebiliriz. Hiç fark etmez. Erkek tişört yazdım. Burada açıklamaları yazmak büyük bir artı. Açıklamaları hani yazmayı es geçmememiz lazım. Çünkü açıklama olduğu zaman bu eklentinin altında özellikle web versiyonlarında ve YouTube tarafında Sitelink extension'ımızın kapladığı alan daha da geniş oluyor ve kullanıcılara burada çeşitli call to action'lar ile birlikte daha cezbedici sitelinkler sunabilme şansımız da oluyor. Buraya hemen erkek tişört modelleri olarak sitelink'im description line 1'i yazdım. İkinci tarafa da avantajlı fiyatları kaçırma şeklinde bir call to action ekledim. Kullanıcıların tıklama ihtimalini artırmak istiyorum. Final URL olarak artık hangi hesaba bakıyorsam o anda web sitesine gidip erkek tişörtlerin sadece listelendiği URL'i bulmam ve onu alıp buraya yapıştırmam lazım. Ben şimdi kendim bir URL oluşturacağım burada. Doğrudan erkek tişörtlerle alakalı bir sayfaya gidiyormuşçasına erkek tire tişört şeklinde bir kurgu yaptım. Ben aynısını bir de kadın için yapmak istiyorum. Kadın tişörtler için de bir benim site linkim olsun istiyorum.
Hemen buraya kadın tişört yazdım. Alt tarafa geliyorum. Kadın tişört modelleri yazıyorum. Buraya da avantajlı fiyatları kaçırma yazabilirim. Veya daha farklı bir text'te burada yazma şansım var. Final URL olarak da aynı URL'imin sadece erkek değil kadın için olanını, kadın tişörtleri için olanını güncelliyorum. Burada kampanya seviyesinde hangi site linkleri kurmak istediğimi belirledim ve ardından en altta, sayfanın en altında kaydete bastıktan sonra bu site linklerim artık kaydedilmiş ve hesaba tanımlanmış bir şekilde kullanıma hazır olacaklar. Google Ads panelinden bazen böyle yavaşlıklarla karşılaşabilirsiniz. Çok sıkıntı etmeyin, bekleyin, hemen düzelir. Evet, şimdi tekrardan site linklerimin olduğu sayfaya geldim. Account seviyesinde 2 adet site linkim vardı. Şimdi kampanya seviyesinde Search Generic Tişört'ün altında iki farklı site linkim var. Harika. Account kampanya var tamam ama ben ad group düzeyine ekleyebilir miyim? Tabii ki de ekleyebilirim. Öyle bir opsiyonum var. Yine sıfırdan kurulumu yaparken kampanya yerine ad grubu seçip ad group seviyesinde de level'ında da bir çalışma yapabilirim. Bir diğer opsiyonum da halihazırda benim hesap seviyesinde iki farklı burada extension'ım var. Erkek spor ayakkabı ve kadın spor ayakkabı olarak. Ben bunu belirli bir kampanyaya veya reklam grubuna tanımlayabilirim. Hangi extensionlarımı kullanmak istediğimi seçtikten sonra Add to'ya tıklıyorum. Ardından buradan kampanyamı seçiyorum. Burada benim spor ayakkabıyla alakalı bir kampanyam var. Tıklıyorum. Done dedikten sonra artık benim bu extensionlarım kampanya seviyesine de eklenmiş hale geliyorlar. Ve burada baktığım zaman spor ayakkabı kampanyamın altında kampanya seviyesinde iki farklı extension'ım var. İstersem Add to'ya tıklayarak bunları ad group düzeyinde de ekleyebilirdim. Böyle bir durumda kampanyama tıkladıktan sonra hangi ad grupları eklemek istediğimi bana soruyor. Buradan istediğim ad grupları seçip ardından gerekli eklemeyi yapabilme şansım da mevcut.